Merhabalar, 29 Eylül 2023 sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından her zaman olduğu gibi haber akışı ve teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuzda piyasa verilerinde haftanın sonu itibariyle ufak bir tepki yükselişi olmasına karşılık hala karma grafiklerine hakim olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve MX fiyatlarının hacim ile beraber performans analizine baktığımızda ise destek bölgesinden gelen düne oranla tepki yükselişiyle birlikte Bitcoin tarafında yaklaşık 600 dolar artışla beraber 26.950 dolar seviyesinde fiyatlandığını, Ethereum tarafına baktığımızda ise Bitcoin'e paralel bir şekilde ilerleyerek 1650 dolar seviyesinde hareket ettiğini ve MX tokenine baktığımızda ise önemli destek seviyesini koruyarak 2.23 dolar seviyesinde alıcı bulduğunu söylememiz mümkün. Ve bir diğer taraftan yine MEXC platformumuz üzerinden global taraftaki makro verileri değerlendirecek olursak burada da piyasa genelinde özellikle majörde henüz 27.000 ve 27.500 dolar bölge üzeri haftalık kapanış yapamadığından dolayı satıcıların aslında varlığının ve etkisinin henüz ortadan kalkmadığını söylemek mümkün olacaktır. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden burada da gördüğümüz gibi global taraftaki verilere bakacak olursak trend karşılaştırması yönünden düne benzer şekilde aslında Nasdaq ve altın ile bugün paralel ve pozitif görünümle devam eden Bitcoin tarafında makro tarafta bugün gelecek olan veriler önemli olacak diye söyledikten sonra biraz da makro taraftaki verilere geçmek istiyorum. Makro tarafta hareketliliğin aslında hız kesmeden devam ettirildiği görülüyor. ABD Kongresi'nde henüz bir anlaşma sağlanamaması nedeniyle hükümetin kapanma riski giderek artıyor. Kapanma ihtimali artarken dün ABD tarafından pek çok ekonomik veri geldi. Ve bu verilerle birlikte özellikle Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı haftalık işsizlik maaşı başvuruları dikkat çekti. Zira ABD'de işsizlik maaşı başvuruları 204 bin ile piyasa beklentilerinde altına kalarak son 8 ayın en düşük seviyesini kaydetti. Diğer tarafta ABD gösterge petrolü ülkenin ana depolama merkezindeki stokların kritik seviyelere düşmesinin küresel açığın genişlediğini göstermesinin ardından bir yıl sonra ilk kez varil başına 95 doları gördü diyebiliriz. Ve ekonomik takvime baktığımızda bugün bir diğer önemli veri olan çekirdek kişisel tüketim harcamalarının açıklanması bekleniyor olacak. Veri oldukça önemli. Zira Powell'ın veri odaklı kararlarının alınacağı yönündeki ifadeleri özellikle enflasyon göstergelerinin takibini daha fazla öne çıkardı diyebiliriz. Bugün açıklanacak olan çekirdek PCE için beklenti %3.9 seviyesinde.
Ve önemli başlıktaki haber akışlarına geçecek olursak kripto para piyasaları Ethereum'un damgasını vurdu. 1.24 saati geride bıraktık diyebiliriz. SEC Ethereum Vadeli ETF başvurusunu onayladı. SEC Valkyrie şirketinin yaptığı Ethereum Vadeli Ethereum başvurusunu onayladı. Yapılan açıklamaya göre şirket hali hazırda bulunan Bitcoin vadeli işlem ETF fonunu Ethereum'u içeren yeni bir form ile müşterilerin hizmetine sunacak. Yani Bitcoin vadeli ETF fonu bulunan şirket aynı zamanda Ethereum vadelilerini de fona ekleyecek. Valkyrie'nin Ethereum vadeli ETF'ini bugün itibariyle yatırımcılara sunacağı öğrenildi. Ve bir diğer önemli haber başlığımıza geçecek olursak SEC'den geliyor yine. SEC Spot ETF kararını bir kez daha erteledi. Bitcoin ve Ethereum vadeli ETF'lerine onay veren SEC Spot ETF başvurularına bir kez daha erteleme kararı verdi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından BlackRock, Invesco, Bitwise ve Valkyrie'nin 4 Spot Bitcoin borsa yatırım fonu ETF tekliflerine ilişkin kararı ertelendi. Böylece Bitcoin Spot ETF başvurularının ileri bir tarihte yeniden değerlendirileceği görüldü dedikten sonra aslında bu haberin üzerine şunu söyleyebiliriz ki Fidelity, VanEck ve WisdomTree'ye ait başvurularının aslında SEC tarafından daha fazla zaman ihtiyacı gerekçe gösterilerek geri çevrilmesi bekliyor dedikten sonra en son haberimize geçecek olursak en son haberimiz IOTA'dan geliyor. IOTA ekosistemi tokenları için bekleme adımı attı. IOTA geliştiricileri aylarca süren testlerin ardından IOTA akıllı sözleşmelerini Shimmer EVM'de yayınladı. Ethereum uyumlu bir blok zinciri olan Shimmer, köprüsüz transferleri sayesinde IOTA ağı için önemli görülüyor. Geliştiriciler EVM uyumluluğunun ağı artan benimsenme getireceğinin altında çizdi dedikten sonra haber tarafını bir tarafa bırakıp hemen biraz Bitcoin başta olmak üzere Ethereum ve MX token'in teknik görünümüne geçmek istiyorum. Evet, Bitcoin'deki teknik görünüme baktığımızda dün de belirttiğimiz gibi, özellikle ondan önceki günde belirttiğimiz gibi önemli bir direnç alanımız vardı. Ve bu direnç alanı 27.500 bölge aralığıydı. 27.500 bölge aralığının kırılımı ile birlikte tekrardan yükselişin devamından bahsetmemiz olası olabilir demiştik. Aynı zamanda burada 4 saatlik yine zaman dilimine baktığımızda düşen kanal içerisinde de düzeltme yaptıktan sonra kanalın kırılması mevcut. Yani biraz da olsa aslında fiyattaki belirsizliği arkada bırakıp ilerlemeye devam ettiğini fiyatın söylememiz mümkün olacak. Aynı zamanda burada MA200'ün de yukarıya kırarak geri çekilmeyle birlikte bir retest yapmaya çalıştığı hamlesi mevcut görebiliyoruz burada.
Peki olası senaryoları değerlendirdiğimizde bir sonraki hedef bölgemiz kaç olacak diye sorarsak 27.500 üzerinde haftalık ve günlük kapanış yapması durumunda ilk önce 28.781 seviyelerinden bahsetmemiz mümkün olabilir. Akabinde destek bölgesine alıcıların etkisinin artmasıyla beraber tekrardan kanalın alt bandı olan 30.400 seviyelerinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Burada önemli destek bölgesi şu anki yapı itibariyle 25.954 seviyesi görünmekte. Tabi buranın kırılımıyla birlikte tekrardan geri çekilmesi durumunda da tekrardan 24.800 bölge aralığı önemli olacak diyebiliriz. Ve MEXC platformumuz üzerinden tekrardan Ethereum tarafındaki grafiğimize baktığımızda, analizimize baktığımızda dün de belirttiğimiz gibi buradaki MA200'ün önemli direnç bölgesinin yani 1723 olduğunu söylemiştik. Bu bölgenin tabii kırılımıyla beraber yukarıdaki üst direnç bölgesi 1850'ye kadar bir yükseliş hareketi görebiliriz. Aynı zamanda burada hala destek bölgesini koruduğunu ve diagonal yapı yukarıya doğru bir hamleyle ivedilikle bir hacimle kırıldığını da görebiliyoruz. Tabii MACD tarafındaki pozitif uyumsuzluğu da söylemiştik ve buradaki pozitif uyumsuzlukla beraber yukarıya doğru bir hareket söz konusu oldu. Burada alıcıların aslında koruması gereken seviyenin 1563 bölgesi olduğunu söylemiştik, belirtmiştik dün de. Aynı şekilde fiyatın bu şekilde ilerlediğini ve pozitif görünümün hala devam ettiğini söylememiz mümkün. Ve bir diğer taraftan MX tokeninin teknik görünümüne bakacak olursak düşüşten sonra burada yine MACD tarafıyla ve fiyat bazında paralel bir şekilde ilerlediğini ve burada bir konsolide olurken aslında önemli bir uyumsuzluğun da MACD tarafında olduğunu belirtmiştik. Olası senaryoları değerlendirecek olursak 2.02'nin korunması durumunda hala pozitif bir görünümün masada mevcut olduğunu ve buradaki önemli direnç bölgesinin 2.42 ve 2.46 seviyesi olduğunu ve bu bölgenin kapanış yapması durumunda 2.86 direncine kadar bir yükseliş hareketi gözlemlememiz mümkün. Tabii 2.02'nin korunması şartıyla, tabii 2.02'nin altında kırılım ve kapanışlarla beraber alt destek bölgesi olan ana destek bölgesi özellikle 1.83 altındaki kapanışlarda da trendin değişiminden bahsetmiştik. Bunu da yatırımcıların aslında göz ardı etmemesi gerektiğini söyledikten sonra biraz da borsamızda devam eden mevcut olan Launchpad etkinliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, mevcut borsamızdaki Launchpad etkinliklerine baktığımızda ilk karşımıza çıkan Floxy için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor.
Floxy MEXC üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Siz de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.